Yazık etmişim seninle geçen günlere. Yazık etmişim geçen zamana. Ömür zararda. Kader suçsuz, aklım uçmuş. Suçlu kim? Bilen yok. Kendim kendime utanırım. Aklım firardaymış. Kalbim yalanı sevmiş. Duygularım duygusuzlara mahkum olurken rüya aleminde koca yılları heba etmişim. Akıl başa gelince yolu çoktan yarılamışım. Maziyi sildim attım. Sıfırdan başlıyorum. Kör kuyudan kurtulan Yusufçuk misali. Acı, eşkimsi ağlayan kul feryadıyım. Feryat. Güne sensiz uyanmak, özgür bırakılmış mahkum misali. Özgürlüğe yabancı, esarete alıştırılmış, kafesinden çıkmaya korkan keklik misali, isyanından içine naralar atan suskunlar gibiyim. Köhnemiş alışkanlıklarından arınmış, tövbekar şarapçının secdeye kapanmış haliyim. Günahlarından arınmak için ağlayan kul feryadıyım. Kul feryadı, kul feryadı, kul feryadı.